Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Tabii ki de Minecraft. Önceki bölüm bence güzeldi. Ve şey yapmıştık. Hem evimizi yaptık ve burada bu, bu bölüm çok şey yaptığımı düşünmüyorum. Şu yok. Bir sürü kum toplayıp buraya, buraya bir manzara yapmayı düşünüyorum bu bölüm. Başlayıp diğer bölüm bitirebilirim onu. Öyle güzel ol- olur bence. İnşallah öyle olur. Hadi bakalım. Şöyle bir akşam oluyor değil mi? Lan ne oluyor ya? Bugün garip. Garip geldi bir anda böyle hava. Böyle. Aa bak, bir tane yatak yap. Var mı bende üç tane daha? Var be, yedi tane var hatta, iki tane yatak. Bunu bunu ev şey yapmam lazım onun için. Hem, hem neydi? Kürek yapmam lazım. Kürekten sonra bir sürü alacağım. Ve başlayalım, ben bir durdurup geleceğim bir sürü kum toplayıp ve durduruyor ve bir altmış dörtlük topladım. Şurada da dur. Gelme üstüne öldüm. Şurada böyle bir altmış dörtlük bir beş daha aldım. O da görmemezlikten. O yerimiz olduğu için almışım. Ve bunları ısıtacağım. Isıtayım. Oho. Tamam, ısıttıktan sonra geleceğim de burada var mı? Var, burada da var. Bunlar da ısıtayım hadi. Isıttıktan sonra geliyor. Ve zaman geçsin. Yapacağım. Ve bu kadar oldu. Bunlara da idare edelim. Şimdi camlar piştim diye bakacağım. Şimdi tavukları yapacağım.
Yapıyorum. Şöyle, şöyle. Aa, be. Kaçırdılar. Dam dam dama uçurdu. Suyuna da pilav pişirdiler. Bili gel bili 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 gel gel kirli doğralı. Kar beyazı. Bir sabah kalktım havluya bak. Aradım çağırdım bağırdım. Bili bili gel gel bili doğrudu. Kar beyazı. Bir sabah kalktım manisası gelmiş. Aradım çağırdım bağırdım. Yok manisası sonunda gelmiş bunun. Hani güzeldi. Son parçalarımız vardı. Kaç tane kaldı? Dört tane. Hepsi de erkek. Yasin var. Aa! Ben hepsini bir... Aa, onlar yapmıştım. Şimdi yapalım bunları. Yapmam lazım. Acil. Acil. And ben şunu yapmam lazım. İnşallah koyabilirim. Bir de inşallah tam üzerinden basarak yapmışımdır. Şöyle. İnşallah uyumlu olur. Uyumlu olmazsa buradan. Aa, hepsi bitmiş. Kaç tane geldi? Dört tane daha. Tavan. Aa, tavan aslında camdan yapmamız gerek yok ki. Öyle de olur bence. Ee, yapmasak şey olur yani. Aynen. Şöyle. Dam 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 uçurdular suyuna da. Hadi bunu da görmeyin. Güzel bence. Evde kullan. Çatıyı kullanacağım. İnce eşyayı. Onu kullanacağım. Ve öylece bit bitecek burada. İnşallah bunlar yeter. Daha buna kapı yapacağız. Şöyle merdivenle koyacağız. Dam dam dama uçurdular. Pilavı pişirdiler. Bili gel bili gel. Bili bili gel gel kirli doğrulu. Kar beyazı. Bir sabah kalktım havluya baktım. Aradım çağırdım çağırdım. Bili bili gel kirli doğru. Kar beyazı. Bunu da uydurmuyorum ha.
Aa, dur yapmam lazım ben hemen. Şundan yapmam lazım. Çalışma masasından yaparım. Hı. Mecburen yapmak zorundayım. Suyuna da pilav pişirdiler. Bili gel, bili bili gel gel bili. Oldu. Ver beyaz. Neredeyse bitti. Bitti, gitti gitti. Tamam, bitti. Bitiyor. Bitti bitecek. Bitti bitecek. Hayırlı uğurlu olsun. Ve bitti. Şimdi, şimdi ilk eşyayı koyuyorum. İlk eşyayı koyuyorum. Ve koydum. Şimdi kapıyı yapmam lazım. Onun için de odun toplamam lazım. İlk dakikada o top zaten. Da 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 da. Bir sabah kalktım, havluya baktım, aradım, vardım, çağırdım, bilgi bilgi gel gel doğruldu, kar beyazı. Bir sabah kalktım, havluya baktım, aradım, çağırdım, çağırdım, bili bili gel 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 kar beyazı. Bir sabah kalktım, havluya bak, aradım, çağırdım, bağırdım, çağırdım, bili gel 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 doğru, kar beyazı. Bir sabah kalktım, havluya baktım, aradım, çağırdım, çağırdım, bili bili gel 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 kar beyazı. Bunu ben söylüyorum bu arada. Şöyle arkadan seslendirme yap. Söylerse arkadan seslendirme yapmıyorum. Bildiğim kendim söylüyorum. Yani emeklerim bunlar yani. Ben bunlara da emek veriyorum. Ve bitiyor. Bunları koyunca da bitiyor. Üç, iki, bir ve sıfır. Hayırlı uğurlu olsun ve bunu yapmak için emeklerim boş gitmediğini düşünüyorum. Ve bu bunu çok izlenme alsın. Çok izlensin ve çok like, çok abone istiyorum. Ve yorumlarda yazın. Güzel oldu. Yorumlarda aa, bu ne değişik bir şey. Bak şöyle.
<laughs> Dur, doğru yerleşti. Doğru yerleşti. Aa şolap. Şolap şolap şurada. Aa şolap. Uuu. Bence bu bölüm gayet güzeldi bence. Bayağı güzel. Hem de tekte bitirdik. Bayağı güzel oldu. Ve e, güzel oldu. Ve fotoğrafını çekiyorum şurada köprüden. Yani şöyle fotoğraf çekiyorum. Bunları yayınlayacağım. Şalalalalalalala. Aman dur. Ne oldu ya? Ne şurada? Nerede? Ses, ses geliyor ama kendisi yok. Ve videomuz bu kadardır ve bye bye.